Saçım. Ofisimize geldiğimizde bu videoyu birlikte seyredeceğiz. Tabii bu salaklar olmayacak.
Kardeşim izlersen çizerim oğlum.
Neredesin sen?
Ne ayaksın lan? Gelip intikam mı alacaksın?
Öyle bir şey.
Gel lan her türlü. Senden korkan senin gibi olsun. Basket sahasındayım.
İyi, geliyorum.
İn lan motordan kapışacaksak.
Öldürmek mi istiyorsun beni ha?
Ne diyorsun lan sen?
Sana ölmemi mi istiyorsun dedim!
Evet lan. Bitirmek istedim seni. Hatta 2 yıldır bunun planını kuruyorum.
Güzel. Güzel. Şu duvara 100 metre var mı? Bak, bu makine 100 metrede 140'ı görür.
Ne diyorsun lan sen?
Senin işini kolaylaştıracağım. Bu debriyaj, bu fren. Freni bırak da gidip duvara yapışayım ha. Kendini öldürdü dersin, intihar etti dersin, rahatlarsın.
Blöf yapıyorsun lan.
Senden duymak istiyorum. Gözünde görmek istiyorum. Yüzüme söyle, yüzüme! Hadi! Hadi söyle!
Bırak lan! Ne yapıyorsun lan sen manyak herif? Öldürecek misin kendini?
Ölmemi istemiyorsun demek.
Benden uzak dur. Sadece uzak dur. Sen çıldırmışsın. Uzak dur.
Ali nerede?
Acilde Haluk amca.
Ne oldu?
Eli cama girdi de.
Anne çok korkuyorum. Lütfen ona bir şey olmasın. Selin'cim dur bir sakin ol. Önce bir öğrenelim ne olduğunu Ali'ye.
Sen böyle bu kadar anneme yanaştığına göre kesin bir şeyler karıştırdın.
Nazlı bir sus. Selin'cim nesi var Ali'nin? Vallahi ben bir şey yapmadım. Birden delirdi anne.
Peri, ne oldu sen anlat.
Ablam anlatsın.
Allah Allah. Tamam bir sakin ol.
Hoş geldiniz. Geçmiş olsun. Sağ olun. İyi misin?
Ufak bir kaza, bir şey yok.
Elin camdan girmesi çok ufak bir kaza gibi görünmüyor ama.
Konuşacak durumda değilim, sonra anlatırım.
Sizinle biraz konuşabilir miyiz? Bakın öfke nöbeti geçirip cama yumruk atmış. Daha önce hiç böyle bir şey yaşamadık.
Vücudu farklı zamanlara ait birçok morlukla dolu. Yani bu ilk değil. Bir psikiyatriste görünmezse sonda olmayacaktır.
Doktor değilim. Ama ayaküstü psikiyatrik teşhis konulduğunu da daha önce hiç duymadım.
Estağfurullah, teşhis koymadım. Sadece tavsiyede bulundum.
Tavsiyeniz için teşekkür ederim. Ama oğlumun işlemlerini tamamlarsanız alıp çıkmak istiyorum. Tabii.
Ölmemiş. Allah'ım çok teşekkür ederim. Selin'cim senin benden sakladığın bir şey mi var kızım?
Anne nereden çıkarıyorsun?
En yakın arkadaşları bile senin kadar böyle heder olmadılar da.
Anne Ali benim de arkadaşım.
Öyle mi? Ben pek anlaşamıyorsunuz diye biliyordum.
Anne zaten sabahtan beri korkudan ölüyorum. Gelmiş bir de sorguya çekiyorsun. Ne söylememi istiyorsun?
Eğer bilmediğim bir şey varsa diyorum, başkasından duymayayım.
Yok bir şey anne. Gerçekten yok.
Kızım deli gibi niye geldik Ali'den önce buraya be?
Çok soru soruyorsun. Geriliyorsan gelme dedik sana.
Hayır ne ayaksın onu anlamadım ki.
Rana abla evde mi?
Yukarıda salonda.
Rana ablacığım.
Ah, hoş geldin Tuğçe'ciğim. Hadi geç şöyle.
Sizinle Ali ile ilgili konuşmaya geldim.
Bir sorun yok değil mi?
Size yalan söylemeyeceğim. Ali'yi hastaneye kaldırdık.
Ne oldu Ali'ye?
Selin. Ali'ye çok kötü bir şey yaptı.
Ne?
Bir telefon geldi, bakmam lazım.
Hayırdır abi, kırık falan mı var?
Ufak bir kaza işte ya.
Yardım lazımsa geleyim.
Eyvallah, yardımlık bir şey yok.
Sen gelmiyor musun Savaş?
Sonra gelirim.
Oo paşa. Hemşirelik yapmaya mı geldin?
Seni yalnız bırakacağımı düşünmedin herhalde.
Eyvallah.
Aa, Selin, annen değil mi? Hastanede tanışamadık.
Aa, evet. Annem, Emre, Emre annem.
Efendim çok memnun oldum.
Ben de.
Kızların annesi gibi değil de ablası gibisiniz.
Teşekkür ederim.
Yok artık ya. Neredeyse anneme yürüyecek. Abla, duyacaklar.
Biz de arkadaşımızı yalnız bırakmayalım dedik işte.
Biz derken?
Biz derken demeye de gerek kalmadan...
Of, hayır ya.
Ali halacığım ne oldu sana?
Bir kişi daha ne oldu sana derse vallahi keseceğim bu kolu.
Çok ucuz atlatılmış bir kaza Rana Hanım. Yani biz de çok korktuk.
Ucuz mu atlatılmış? Haluk nerede?
Dışarıda telefonla konuşuyor.
Ali, bütün bunların başına nasıl geldiğini öğrenebilir miyiz lütfen?
Az önce Türkçe konuşmadım mı ben?
Tuğçe olanları anlattı. Kimi kimden koruyorsun oğlum?
Ben var ya yandım, yandım.
Bizimle de paylaşmak ister misiniz Rana Hanım?
Elbette paylaşacağım. Ama belki bütün bu olanları bilen biri vardır aranızda kızlar. Ne dersiniz?
Şu mevzuyu bir kapatabilir miyiz artık lütfen?
Anne ben odama çıkabilir miyim ya?
Ali'ye söylediklerini teker teker bize anlatana kadar hiçbir yere gitmeyeceksin.
Selin'cim ne oluyor?